Ya çok korkunç. Aman Allah'ım, bu ne? Kar, dolu. Ya bir anda inanılmaz bir gök gürültüsü. Ya inanamıyorum. Her şey ıslanmış bu arada odunlarım. Korkunç bir hava var ve şömineden de sular akıyor. Hatta ben şöyle, elektrikler kesildi. Ya acayip yani, inanın şöminenin içinden dolu akıyor ya. Tabii şu an gösteremiyorum net bir şekilde ama sesini belki duyuyorsunuzdur. Şu an şömine yanmıyor. Dolunun sesi. İçeriği bayağı bir ıslattı. Ben tabii mumumu yaktım. Vallahi çok korktum. Elektrikler de kesilince ve her yer bir anda bembeyaz oldu. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Ya Mersin'den geldiğim için hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.